Biyoloji olimpiyatlarına hazırlık serimizin bu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün hayatın en temel dilinin, yani nükleik asitlerin sırlarına dalıyoruz. Onların yapı taşlarını, adeta gramerini moleküler düzeyde birlikte deşifre edeceğiz. Hazırsanız hayatın kodunu çözmeye başlayalım. Şöyle bir düşünelim. Vücudumuzdaki trilyonlarca hücrenin her biri, ama her biri bütün bir organizmayı A'dan Z'ye yönetecek devasa bir talimat setini nasıl oluyor da hatasız bir şekilde depoluyor, aktarıyor ve uyguluyor? İşte bu akıl almaz mühendisliğin cevabı biyokimyanın en zarif moleküllerinde, yani tam da bugünkü konumuzda gizli. Ve işte karşınızda bu sorunun iki başrol oyuncusu. Deoksiribonükleik asit, kısaca DNA ve ribonükleik asit, yani RNA. DNA'yı şöyle düşünün, nesiller boyu titizlikle korunan, paha biçilmez bir ana plan, bir ana arşiv. Peki bu arşivin içinde ne var? İşte bir protein ya da işlevsel bir RNA molekülü gibi bir ürünün sentezi için gerekli tüm bilgiyi içeren kod parçaları. Biz bunlara gen diyoruz. Yani DNA'nın en ama en temel görevi bu hayati bilgiyi inanılmaz bir kararlılıkla saklamaktır. RNA ise o çok daha dinamik, adeta sahadaki icraatçı bir oyuncu. Düşünün, ribozomal RNA, yani rRNA, protein üreten fabrikanın, yani ribozomun ta kendisi, onun yapısal iskeleti. Haberci RNA, yani mRNA, DNA arşivinden aldığı emri kopyalayıp fabrikaya getiren bir postacı. Ve taşıyıcı RNA, yani tRNA, o da bu mesajı alıp doğru amino asitleri bularak birleştiren bir usta tercüman. Kısacası RNA, bilginin kağıt üzerinde kalmayıp eyleme dönüşmesini sağlayan kilit molekül. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? İşte yol haritamız. Önce hayatın alfabesindeki temel harfleri tanıyacağız. Sonra bu harflerle nasıl kelimeler, yani nükleozit ve nükleotitler oluşturulduğuna bakacağız. Ardından bu kelimeleri birleştirip uzun cümleler, yani polinükleotit zincirleri kuracağız. Ve en sonunda bu dilin gramerini, yani yapısal kurallarını ve etkileşimlerini masaya yatıracağız. Sonuçta da kodu anlamaya bir adım daha yaklaşmış olacağız. O zaman haydi başlayalım. İlk durağımız hayatın alfabesi. Yani nükleik asitleri oluşturan o en temel kimyasal harflere odaklanacağız ve bu dilin temelinde yatan molekülleri hep birlikte tanıyacağız. Bu alfabenin her bir harfi, yani her bir nükleotit, aslında üç temel parçadan oluşan bir yapı. Gözünüzde canlandırın. Birincisi azot atomları içeren halkalı bir yapı olan azotlu baz. İkincisi 5 karbonlu bir pentoz şekeri ve üçüncüsü onlu enerjisini veren bir fosfat grubu. Şimdi gelin bu üç bileşeni tek tek mercek altına alalım. Azotlu bazlar temelde iki büyük aileye ayrılıyor. Pürinler ve pirimidinler.
Aralarındaki en temel fark boyutları ve yapıları. Pürinleri bu ailenin büyük üyeleri olarak düşünebilirsiniz. İç içe geçmiş iki halkadan oluşurlar. Daha hacimlidirler. Pirimidinler ise tek bir halkaya sahip, daha küçük, daha zarif moleküllerdir. Ve unutmayın, bu boyut farkı, yani birinin büyük, diğerinin küçük olması, DNA'nın o bildiğimiz kusursuz sarmal yapısını kurabilmesi için kesinlikle kritik. Neden olduğunu birazdan göreceğiz. Peki kim bu ailelerin üyeleri? Pürinler, yani o çift halkalı olanlar, adenin yani büyük A ve guanin yani büyük G. Tek halkalı pirimidinler ise sitozin büyük C, timin büyük T ve urasil büyük U. Bakın büyük A, büyük G ve büyük C hem DNA'da hem de RNA'da görev yapıyor. Onlar ortak elemanlar ama asıl kilit nokta şurası. Timin yani büyük T sadece ve sadece DNA'ya özgü bir harf. RNA'da ise onun yerine yapısal olarak ona çok benzeyen urasil yani büyük U alıyor. Sadece bir harflik bu farkın biyolojik sonuçları ise gerçekten devasa. Şimdi de gelelim nükleik asidin adeta kimlik kartı olan bileşene, şekere. Bakın aradaki fark o kadar küçük ki ama yarattığı etki inanılmaz büyük. RNA'daki şeker olan ribozun iki üssü pozisyonundaki karbonunda bir hidroksil yani bir OH grubu bulunur. DNA'daki şekerde yani deoksiribozda ise aynı pozisyonda sadece bir hidrojen vardır. Zaten adındaki deoksi de tam olarak bu demek. Oksijeni eksik. Peki bu ne anlama geliyor? Ribozdaki o fazladan hidroksil grubu RNA'yı kimyasal olarak çok daha reaktif, daha dayanıksız bir molekül haline getiriyor. Bu yüzden kısa süreli görevler için biçilmiş kaftan. DNA'daki o oksijenin yokluğu ise ona müthiş bir kimyasal stabilite, bir sağlamlık veriyor. İşte bu sayede DNA milyonlarca yıllık evolüsyonel bilgiyi taşıyabilen kaya gibi sağlam bir arşiv olabiliyor. Harika. Alfabenin harflerini artık tanıyoruz. O zaman şimdi sıra geldi bu harfleri birleştirip anlamlı kelimeler oluşturmaya. Konumuz nükleozitler ve nükleotitler. Peki bir bazla bir şekeri nasıl birbirine bağlıyoruz? İşte burada devreye N-beta glikozil bağ adını verdiğimiz çok özel bir kovalent bağ giriyor. Ve burada çok akıllıca bir isimlendirme kuralı var, bunu asla unutmayın. Karışıklık olmasın diye şeker halkasındaki karbon atomlarını bazın atomlarından ayırmak için bir üssü işaretiyle numaralandırırız. Yani şekerde bir üssü, iki üssü, üç üssü karbonlar deriz. İşte bu N-beta glikozil bağı her zaman şekerin bir üssü karbonuyla bazın özel bir azotu arasında kurulur. Eğer bazımız bir pirimidin ise bu N1 azotu, bir pürin ise N9 azotudur. Bu birleşme sırasında da bir su molekülü açığa çıkar. Elimizde artık bir baz ve şekerden oluşan bir nükleozit var. Peki bu kelimeyi nasıl daha işlevsel, nasıl daha enerjik hale getiririz? Cevap basit, fosfat ekleyerek. Bu nükleozitin şekerine, genellikle de 5 üssü karbonuna bir ya da daha fazla fosfat grubu eklediğimiz anda molekülümüzün adı artık bir nükleotit olur. İşte bu fosfat grupları moleküle hem enerji yükler hem de bir sonraki nükleotite bağlanma potansiyeli kazandırır. Bu yüzden unutmayın, DNA ve RNA zincirlerinin asıl monomeri yani yapı taşı nükleozit değil, bu yüksek enerjili nükleotitlerdir.
Tamamdır. Artık elimizde işlevsel kelimelerimiz, yani nükleotitlerimiz var. Şimdi de bu kelimeleri uçuca ekleyerek uzun anlamlı cümleler kurma zamanı. Yani polinükleotit zincirlerini oluşturacağız. İşte bu uzun cümlenin omurgasını, bel kemiğini oluşturan bağın adı fosfodiester bağı. Mekanizma şöyle işliyor. Zincirdeki bir nükleotidin 5 üssü karbonuna bağlı olan fosfat grubu, bir sonraki nükleotidin 3 üssü karbonundaki hidroksil grubuna bağlanıyor. Ve bu işlem tekrar tekrar devam ederek şeker fosfat omurgasını meydana getiriyor. Bunu bir tren rayı gibi hayal edebilirsiniz. Sürekli tekrar eden şeker fosfat birimleri rayların kendisidir. Bizim o meşhur büyük A, büyük G, büyük C, büyük T bazlarımız ise bu rayların üzerinde farklı bilgileri taşıyan vagonlardır. Bu sağlam şeker fosfat omurgası zincire 3 tane çok kritik özellik kazandırıyor. Birincisi, polarite. Yani zincirin her zaman iki farklı ucu vardır. Bir ucu serbest bir 5 üssü fosfatla biterken diğer ucu serbest bir 3 üssü hidroksille sonlanır. Bir başlangıcı ve bir sonu vardır. Bu da bizi ikinci özelliğe getiriyor: yönlülük. Bu polarite sayesinde biyolojideki bütün okuma ve yazma işlemleri, replikasyon, transkripsiyon her zaman tek bir yönde 5 üssü ucundan 3 üssü ucuna doğru yapılır. Tıpkı bizim bir metni soldan sağa okumamız gibi. Ve son olarak kimyasal doğası. Omurgadaki fosfat grupları nedeniyle bu yapı hidrofiliktir, yani suyu sever ve fizyolojik pH'da net bir negatif yüke sahiptir. Bu negatif yük de DNA'nın proteinlerle olan etkileşimlerinde kilit rol oynar.
Şimdi özellikle olimpiyat sınavlarında karşınıza çıkabilecek klasik bir tuzak soruya gelelim. Soru şu: bir nükleik asidin DNA mı yoksa RNA mı olduğunu belirleyen nedir? Üzerindeki bazlar mı yoksa omurgasındaki şeker mi? Cevap kesin ve net bir şekilde şekerdir. Bakın, bir zincirin omurgası deoksiribozdan oluşuyorsa o zincirin içinde anormal bir şekilde bir urasil bazı bulsanız bile o molekül tanım gereği DNA'dır. Aynı şekilde omurga ribozdan oluşuyorsa içinde timine rastlasanız bile o molekül RNA'dır. Unutmayın, kimlik kartı her zaman pentoz şekeridir.
Harika! Buraya kadar geldik. Artık hayatın dilinin alfabesini, kelimelerini ve cümle yapısını biliyoruz. Şimdi son bölüme geçiyoruz. Bu dilin grameri. Yani nükleik asitlerin üç boyutlu yapısını ve kararlılığını yöneten temel fiziko-kimyasal kurallara ve etkileşimlere odaklanacağız.
Şimdi bu gramerin biraz daha ileri seviye bir kuralına bakalım. Minör bazlar. Bunları standart büyük A, büyük G, büyük C, büyük T, büyük U harflerinin üzerine eklenen küçük kimyasal modifikasyonlar, adeta birer vurgu işareti gibi düşünebilirsiniz. En bilinen örnek metil grupların eklenmesidir ki bu sayede genlerin ifadesi, yani açılıp kapanması kontrol edilebilir.
Bu modifiye bazları isimlendirirken de çok spesifik bir kuralımız var. Eğer modifikasyon baz halkasının dışındaki, yani eksosiklik bir atoma yapılıyorsa o atomun hem tipini hem de yerini belirtmemiz gerekir. Mesela adeninin 6 numaralı karbonla bağlı azot atomuna, yani N6'ya bir metil grubu eklenirse bu yeni molekülün adı N üzeri 6 metil adenozin olur. İşte bu ve benzeri modifikasyonlar epigenetik dediğimiz heyecan verici alanın temelini oluşturur.
Peki bu bazların yapıyı bu kadar derinden etkileyen fizikokimyasal özellikleri neler? 4 temel özellikten bahsedebiliriz. 1. Aromatik yapıları sayesinde bu bazlar iskambil kağıtları gibi dümdüz, yani düzlemseldir. Bu, birazdan göreceğimiz istiflenme için çok önemli. 2. Hidrofobiktirler, yani sudan pek hoşlanmazlar ve kaçma eğilimindedirler. 3. Bu aromatik yapıları sayesinde 260 nanometre dalga boyundaki ultraviyole ışığı çok güçlü bir şekilde emerler. Bu da bizim laboratuvarda bir çözeltideki DNA veya RNA miktarını ölçmemizi sağlayan çok kullanışlı bir özelliktir. Ve 4. pH'a bağlı olarak tautomer adını verdiğimiz farklı kimyasal formlara geçebilirler ki bu da bazen mutasyonlara yol açabilen bir durumdur.
Şimdi gelelim DNA çift sarmalını bir arada tutan o meşhur kuvvetlere. Birincisi ve belki de en önemlisi baz istiflenmesi, yani base stacking. Hani bazların hidrofobik suyu sevmediğini söylemiştik ya. İşte bu bazlar hücrenin sulu ortamından kaçabilmek için tıpkı üst üste dizilmiş madeni paralar gibi birbirlerinin üzerine yığılırlar. Bu istiflenmiş yapı zayıf ama toplamda çok güçlü olan Van der Waals ve dipol-dipol etkileşimleriyle stabilize edilir. Aslında sarmal yapının oluşmasındaki en temel itici güç budur ve yapıya muazzam bir kararlılık katar.
İkinci büyük stabilize edici güç ise hepimizin bildiği hidrojen bağları. Bunları iki zinciri birbirine kenetleyen bir fermuarın dişleri gibi düşünebilirsiniz. Kural çok net ve spesifiktir. Buna Watson-Crick eşleşmesi diyoruz. Adenin, yani büyük A, her zaman timinle, yani büyük T ile eşleşir ve aralarında iki hidrojen bağı kurulur. Guanin, yani büyük G ise her zaman sitozinle, yani büyük C ile eşleşir ve aralarında tam 3 hidrojen bağı oluşur. Bu ne demek? Bu fermuarın bazı yerleri diğerlerinden daha sağlamdır. Üçlü bağ içeren GC çiftleri, ikili bağ içeren AT çiftlerine göre çok daha kararlıdır. İşte bu yüzden bir DNA molekülünün GC içeriği ne kadar yüksekse, o DNA'yı eritmek, yani iki zincirini ayırmak için o kadar fazla ısı gerek.
Ve işte geldik en can alıcı soruya. Şöyle bir durup düşünelim. Elimizde sadece bir avuç kimyasal harf var. Onları birbirine bağlayan birkaç temel kural ve basit fiziko-kimyasal prensipler. Peki bu kadar basit bir sistem nasıl oluyor da bir bakteriden mavi balinaya, yeryüzündeki tüm yaşamın bu akıl almaz karmaşıklığını ve çeşitliliğini kodlayabiliyor? İşte bu sorunun cevabı bugün öğrendiğimiz bu temel yapıların bir araya gelerek oluşturduğu daha üst düzey organizasyonlarda saklı. Yani çift sarmalın kendisinde, genetik kodun deşifre edilmesinde ve epigenetik düzenlemelerde. Ama bu bir sonraki bölümümüzün konusu olacak.